Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Renkli Konular dersimizde pornografi, mastürbasyon, orgazm alışkanlığının beyinde nasıl bir bağımlılığa dönüştüğünü tıbbi olarak anlatmaya çalışacağız. Aslında pornografi, mastürbasyon, orgazm konusu ayrı ayrı bir ders konusu olup sözüm söz olsun ki bunları size ileride sağlığım el verdiği sürece vakit buldukça anlatmaya çalışacağım. Ancak özellikle ergenlerimizi çok küçük yaşlarda bağımlılığa dönüştürüp ciddi boyutta sorunlara yol açan PMO, porno mastürbasyon orgazm bağımlılığı aciliyet arz ettiği için onu hemen önden anlatmak istedim. Pornografi nedir? Müstehcenliğin, çıplaklığın resimle, grafilerle, oyunlarla anlatılması, açığa çıkartılması davranışıdır. Bu artık maalesef çocukların 8-9 yaşlarında telefonların oyunları arasına sıkıştırılmış reklamlar ya da evlerimizdeki tabletler, televizyonlar, bilgisayarlar aracılığıyla, tiyatrolar, sinemalar, klipler yoluyla çok küçük yaşlara kadar inmiş durumda tanışmaları. Sokaklarda da görülen bazı yanlış cinsel modeller ya da sevişme örnekleri çocukların çok küçük yaşlardan itibaren beynin erotizmle ya da pornografik figürlerle tanışmasına sebep oluyor. Mastürbasyon konusunu tanımlarsak, mastürbasyon bireyin öz doyumu ya da kendi eliyle ya da bir cinsel objeyle, bu vulva olur, penis maketi olur, vibratörler olur, hazza ulaştırması. Kültürümüzde istimna olarak da tanımlanıyor. Bireyler arasında ya da gençler arasında da 31 çekmek, Elizabeth'le buluşmak, şakşakçılık, kamyonu devirmek, çavuşu tokatlamak gibi farklı isimlerle de tanımlanıyor. Orgazm kısmı ise insanın yeryüzünde yaşadığı en muhteşem haz anı olsa gerek ve anlatılmaz yaşanır denilen cümle sanırım işte orgazmı tarif etmek için geçerli. Saniyeler içinde olabilir, birkaç saniyede daha fazla saniyeler olabilir. Bireylerin tekniklerine ve tecrübelerine göre bu değişir. Ama orgazm işte beynin en kolay alıştığı haz yolu, en çok hoşuna giden ve çocuklar, ergenler özellikle içlerindeki boşluğu, boşanmış anne baba, şiddet görme, değer görmeme, okulda dışlanma, aşağılanma, gibi boşlukları, mutsuzluk gibi boşluklarını mutluluğa dönüştürmek ve hayata tutunmak için işte orgazmla beyni doyurmaya çalışıyor. O yüzden de birkaç kere alışkanlık değil, tekrarlayan alışkanlıklarla orgazm beyinde bağımlılığa dönüşüyor. Şimdi sizler bağımlılığı daha çok alkol, sigara, uyuşturucu madde bağımlılığı olarak toplum bu şekilde biliyor. Ama ben hekim olarak bunlardan çok çok daha ciddi olarak eylemsel davranışçı bağımlılıkları görüyorum. Ve maalesef toplumumuzda da çok fazla konuşulup tartışılmadığı için, tedavi yolları açılmadığı için ve bireyler bilinçli olmadığı için çok çabuk yakalanarak çaresizlik içinde, acılar içinde kıvranılıp suçluluk, günahkarlık içerisinde mutsuz bir şekilde yaşıyorlar ve bunları 20'li yaşlarında gençlerimiz yaşıyor. Nasıl yaşıyorlar? Sertleşme problemi, erken boşalma problemi, bir kız arkadaş karşısında özgüven kazanamama ve performans anksiyetesi, cinsellikte regresyon, geri çekilme, cinsel soğukluk ve desensitizasyon. Yani artık cinsellik tat tuz vermiyor ya da cinsel uyaranlar bıkkınlık veriyor. Göre göre göz, ala ala beyin bir süre sonra onu kusacak hale geliyor maalesef. Bu sefer de biz kitabımızda da çok ayrıntılı anlattık. Eskiden bir kadının sadece eliyle uyarılan erkekler şimdi tüm vulvasını göre göre uyarılmamaya başlıyorlar. Gelelim mastürbasyon, porno bağımlılığı beyinde nasıl gerçekleşiyor? Şimdi şurada bir üçgenimiz var. Bunun tepesinde pornoyu koyduk, burada mastürbasyonu koyduk, burada da orgazm var. Ortada da bir birey. Birazcık çocuğu andırıyor ama siz bunu ergen olarak da düşünebilirsiniz. Şöyle de bir kasketi var gibi yorumlayabilirsiniz. Yanlış da değil, 11-12 yaşındaki çocuklar da arkadaşlarının gösterdiği, kendi tableti, telefonu yoksa da arkadaşlarının gösterdiği pornografi ve maalesef üzgünüm ki tuvaletlerde ya da ev buluşmalarında, spor salonlarında birbirlerinin penisi üzerinde öğretiyorlar. Ve benim çalışmalarım, benim girdiğim çocuk gruplarında maalesef çok erken dönemde daha penis, testis gelişimini tamamlamadan, gece boşalmaları, gece sertleşmeleri olmadan penisi zorlaya zorlaya haz duymaya çalışıyorlar ve penislerin yara olduğunu birbiriyle paylaşarak krem öneriyorlar. Ya sevgili gençler, nedir Allah aşkına? Günde 5 kere 6 kere yapıyorum diyen var.
Haftada bir iki bile çok fazlayken, hele her gün çok aşırıyken günde birkaç kez yapmak nedir? Çocuklar 7/24 çok rahat ellerine ulaşabildikleri için para verip vibratör falan satın almalarına da gerek yok. Çarşıda, pazarda, tuvalette, arabada uyarıldığım her zaman mastürbasyon yapıyorum diye yazışmalarınızda görüyorum. Şimdi gelelim mekanizmamız nasıl gerçekleşiyor? Bu kıskaçtaki üçlü nasıl cereyan ediyor? Eskiden nasıldı? Mastürbasyon bu kadar kötü değildi, biliyor musunuz? Çünkü beyinde kendi ergenlikten sonra artık 15-16 yaşlarında her erkek rüya yoluyla işte evlendim, karım var, şu şekilde sevişeceğim, mutlu olacağım. Bir bakıyordu rüyalanmayla haz duymuş, meni vücuttan atılmış, belli aralıklarda ihtiyaca göre bu gerçekleşiyordu. Ve çocuk bu şekilde bir yaşam sürerken çok zorlandığında da ara ara beyninde bu hayali gerçekleştirip mastürbasyon yapıyordu. Hiç yapmayan da var mı? Evet, bu da ayrı bir eğitim konusu. Yapmayan da var. Çeşitli mastürbasyonla ilgili gelen soruları da cevapladığım ayrı bir video çekeceğim inşallah. Şimdi burada kendi imgesiyle, hayaliyle yapılan mastürbasyondan çok daha tehlikeli bir durum var. Neden biliyor musunuz? Şurada pornografi var ve göz onu görüyor. Sonra beyne mesaj gidiyor. Şöyle anlatalım. Bunu daha size büyük olarak sunalım. Evet. Şimdi şurada bir birey olsun. Kız ya da erkek fark etmiyor. Şurada gözlerimiz var. Evet. Şimdi renkli konular diyoruz. Çünkü renkli kalemleri çok kullanıyorum. Kolay anlaşılabilsin istiyorum konunun. Ve şurada da beynimiz var. Beyin diyorum buna. Evet. Şurada pornografi var. Şurada pornografik görsel var. Porno. Evet. Göz bunu gördü. Değil mi? Sonra göz gördükten sonra bu ne olacak? Aksta beyne geçecek bu. Gözden beyne geçecek. Peki daha sonra ne olacak? Şurayı da biz şu bölgede de bacakların arasında olacak ama komik olacak. Biz şuraya bir penis yapmaya çalışalım erkek işaretiyle. Şu da penis olsun. Tamam mı? Şimdi tabii bu pornodan beyne mesaj geldi. Ardından da hemen beyin yoluyla penise gelince penis erekte hale geldi. Penis ereksiyonu oldu.
Sonra ne oldu? Erekte olan penisi rahatlatmak için çocuk bir kız arkadaşa, evliliğe ulaşamadığı için özellikle yaşı küçük olanlar ne olacak? En kestirme yolla kendi elini kullanarak tatmin olacak. Peki bunda ne kötülük var diyebilirsiniz? Her tekrarlanan alışkanlık dozu kaçtığı zaman bağımlılığa dönüşür. Sigara, alkol, uyuşturucu, yeme bağımlılığı, arkadaş bağımlılığı, seks bağımlılığı, mastürbasyon bağımlılığı. Buradaki soru şudur. Dozaj nedir ve kişi hangi durumda bağımlılığa geçer? Bu tamamıyla ayrı bir konudur çünkü bireyler arasında çok fark gösterir. Küçük yaştaki çocuklar ne kadar sıklıkla bunu yaparsa ve porno eşliğinde yaparsa o kadar erken aylar içerisinde bağımlı hale dönüşür. Çok kolaydır çünkü her an elinin altında, eli de kendi bedeninde, hiç kimseye ihtiyacı yok. Ve bir kez beyin orgazma alıştı mı bu onun çok hoşuna gider, daha fazlasını ister ve hep şöyle der cinsel terapist, psikiyatrlar: mastürbasyon en kestirme yolla beyni hazza alıştırmaktır. Yani bir para harcamıyor, bir emek vermiyor, yorulmuyor, herhangi birine ihtiyacı yok, kimse de görmüyor diye düşünüyor ve hiçbir yan etkisi de yok diye biliyor çocuk. Ha babam de babam üstüne üstüne dayanıp gidiyor mastürbasyona. Şimdi mastürbasyonda bazı hormonlar salgılanıyor. Aslında biz bunların cinsel ilişki yoluyla olmasını istiyoruz. Neler bunlar? 1. Dopamin, motivasyon hormonu. Dopamin olmadan yaşayamayız be. Dopamin lazım hepimize. Oksitosin, dinlenme, rahatlama, bağımlılık hormonu. Kadına bağlanırsın, seviştiğin kadına, seviştiğin erkeğe bağlanırsın. İşte oksitosin ve uykun gelir, güzel dinlenirsin. Üçüncüsü serotonin, mutluluk hormonu. Böyle mayışırsın, hoşuna gider serotonin. Dördüncüsü endorfin, ağrı kesicidir. Vücutta ağrılar varsa bile sevişince orgazmla azalır bu ağrılar, endorfin. Ve bir tane daha var, 5. Endojen kannabişler. Bunlar morfin benzeri vücuda rahatlık veren, aslında yaratılırken vücudumuzda olan maddeler var. Yani fazladan dışarıdan bir şey almaya ihtiyacımız yok. Biz endojen, yani vücudumuzun içinde aslında doğal morfinlere ulaşabiliyoruz. Endojen kannabişler. Buraya morfin yazmıyorum. Gençlerimiz yanlış anlamasın. Bu vücutta morfine benzeyen farklı bir rahatlama sağlayan maddelerden bahsediyoruz. Şimdi biz bunu aslında normal cinsel ilişkiyle bireyin yaşamasını isterken araya porno ve mastürbasyon eylem olarak tekrarlanarak geldiği zaman işte beyine bu maddeler salgılanıyor ve beynin özellikle haz bölgesi çok gelişiyor. Diğer bölümleri geriliyor ve kişi artık bu kıskacın içinde sürekli pornografiye ihtiyaç duyuyor. Hatta öyle ki pornografi izlemeden karısıyla sevişemeyen, pornografi izlemeden sertleşemeyen erkekleri tedavi etmeye çalışıyoruz. Ve bu şekildeki bir bağımlılığı bilmediği için gençlerimiz karşılaştıkları cinsel işlev bozukluklarından dolayı psikiyatriye başvurduklarında ve bu alışkanlığı da gizlemişlerse ya da anlaşılmamışsa maalesef sadece ilaç tedavisiyle yetinmek durumunda kalınabiliyor. Hekiminiz olarak 6 yıl boyunca özellikle evlenip cinsel ilişki kuramayan çiftlerden edindiğim tecrübeler, ayrıca 6 ay kadar yine gençlik gruplarına üye olarak yazışmaları üzerinden ve onların da samimi bir şekilde bana attıkları mail mektuplar sayesinde edindiğim tüm birikimleri, yurt dışındaki tedavi modalitelerini ansiklopedi haline getirdim. Sebepleri, çözüm yolları, tedavi ve nasıl korunabiliriz? Hepsini Yeniden Doğmak kitabımda ansiklopedi haline getirdim. Hekimler için, psikologlar için, aile danışmanları için, öğretmenler için ve tüm gençler için 13-14 yaşından itibaren ebeveynlerinin öncelikle okuyup sonra çocuklarının seviyesine göre onlara hediye edip okutulabilecek bir ders kitabı, bir kaynak kitabı oluşturdum. Çok mutluyum ama kitap çok okunmadığı için videolar aracılığıyla da sizlere seslenmeye, sesimi duyurmaya çalışıyorum. Bir kez de Zoom üzerinden ücretsiz porno mastürbasyon bağımlılığı üzerine eğitimim oldu. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda yeni gruplar oluşturarak nasıl önleyebiliriz ya da tedavi grupları oluşturarak nasıl çözebiliriz üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. Tüm gençlerimizi, hepinize sağlık, mutluluk, neşe ve güzellikler diliyorum. Hoşça kalın.